Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Evet, ilk bölüme gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler diyelim. Şu mantarı atalım, yemeyeceğiz zaten. Evet, o zaman Maxwell serisi devam edecektir. Bu, bu kadar çok odunla ben ne yapacağım şimdi? Dur. Bunu at. Çok fazla odunumuz var. <laughs> O kadar çok topladılar ki bizimkiler. Baksanıza. Evet, bu ilgi neticesinde de şunu lan yetinmiyoruz gölgelere. Gölgelere yetinmiyoruz. Domuz nerede buradaki? Domuzu alacağım yanıma. Gel buraya. Gel bakayım sen benimle. Şimdi bir haritayı açalım. Yukarıya doğru bir gidelim bakalım neler varmış yukarıda. Kaçırdık. Bu karakterle oynarken akıl sağlığı çok büyük sıkıntı, problem olacağını zannetmiyorum. Geliyor mu acaba? Neyse, geliyorsa bizimdir. Nereye kadar gidiyorsun? Hadi gidelim gidelim. Göreceğiz. Sağ sol sağ sol sağ. <laughs> Özelliklerini beğenen arkadaşlar var. Güzel oldu diyenler var. Ama olmadı diyenler de var. Maxwell için. Nasıl olsa yok gibi de şöyle bir haritanın sınırını bir görelim. Genelde o yollar hep böyle kıvrıldığı zaman yolun sonu oluyor. Ama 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 ya nasıl yapamayız ya? Ama neden ya? Altını bulmuşken alırdık ya. Geldin mi? Gel bakalım. Bir, bir tık ısıralım. Bu oyun oynarken kelebek her şeyimiz olacak. Kelebek farm şart. Evet. Domuz gitti. Başkasının evine girdi. Ne yapıyorsunuz orada? Ben bu kadar yeşil mantar arasam bulamam he. Bizim samanımız az. Uğraşma benimle. Vallahi salarım inekleri. Aba düştüğümüz yere bak.
Kaçılın, Tim Burton geliyor. Evet. Ya kurul. Biraz altın buldum valla, kurulacağım he. Daha sonra maceralara atılırız. Burada fena değilmiş. Su vuramadık. Bu ne be böyle? Yeminle haritanın hiçbir yerine dokunmadım. Artık böyle mi çıkıyor haritalar? Buraya kuruluruz bence. Burası güzel. Hem denize de kıyısı var. Mis gibi açılmamız gerekirse açılırız. Beri cenneti. Oh. Buradan başka bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Şimdi haritaya tekrar... Aa, gidiyormuş. Haritaya tekrar bakacağız ama. Bence de yukarı... Ya bir delik görürsek atlayalım bari ya. Başka yerlere çıkalım. Kısmetimiz neresiyse. Zamanımız da bitiyor. Hadi bakalım. Karakterle oynaması gerçekten zor. Canımızı gördüğünüz üzere zapt edebilmek pek de mümkün değil. Dönelim dönelim, tamam. Gölün olduğu yerde güzel. Burası da güzel. Nereye kurulsak? Hepsinin ortasına. Ben bulunduğum yer çok güzel bence. Güzel bir yere benziyor. Biraz bufalolara uzak sanki. Buralarda var mıydı bufalo? Aha, gel buraya. Sonunda. Bufalo yoksa da getiririz. Eserin ne kadar uzun olması, ne kadar çok bölüm gelmesi tamamen sizin elinizde. Bunu da unutmayın. Gelin. Biz saçma sapan yerlere gitmeyiz umarım. Karanlıktaki en pis düşeceğimiz tuzak arılar olur. Vahşi arılar var ya, bir gelsek bittik. Yoldan çıkma.
Bu ne kadar... Yukarıya mı gitseydik ya? Harita yine uzun büyük geldi ya. Yuvarlak düzgün haritaları çok seviyorum. Aşağıya gidiyorum. Bu sabah niye olmadı? Biz yine saman bula bulamayacağız. Evet. O zaman yukarı gidiyoruz. Ama saman biyomunun da hep kenarında da olabilir. Aynen. Aynen. Buradan gidiyordur diye düşünüyorum. Gitmiyorsa da boşa gittik demektir. Gittik geldik. Tamam, süper. İşte oyunda tecrübe bu. Ben zibidiler ne yapıyorsunuz? Ver bana saman, ver biraz. Senden yok mu da? Şunu at şimdilik. Bir tane kazma yap. Biraz da yemek yiyelim. Çok doyamıyoruz ama ne yapalım? Evet, şimdi ihtiyacım olan altını alır ben giderim. Taş da lazım tabii de. Ya bir gün gelecek ve ben odun atacağım desem hiç aklıma gelmezdi ya. Neyse birer set yapalım bunlardan. Sonra buradan çıkıp gidelim. Çıkmazsak zaten ölürüz. Ateş yakamayız. Ne? Hop. Artık yakabiliriz. Hop. Topla canım benim, topla. Bu arada videoların süresi uzun mu kısa mı yazarsanız ona göre daha uzun çekeceğim ya da yeterliyse yeterli diyebilirsiniz. Bir arada canlı yayın yapalım. Belki yılbaşıyla beraber başlarız. Neden olmasın? Yap bir tane daha yap. Çok derinlere de dalmak istemiyorum ama altın yok. Aha. Evet, üzerimizden ne atacağız? Allah da şart önemli. Zaman toplayacağımıza böyle elle toplama olayı artık harika oldu. Yerde meşale de var. Baltayı yaparız sonra ya, balta. O kolay iş.
Olabildiğince şunlardan alayım da bir daha ihtiyaç duymayalım. Buraya gelmek başlangıç seviyesi için zor olacak sanki. Çöl biyomu da mı bu da? Aşağılara doğru ilerleyelim. Dönerek aşağı doğru gideriz. Bunları da alayım da. Altınları es geçmeyelim. on dört tamam ya, birer set yapınca bunlar yeterli olacak bize. Taş yetmez de tabii. Buradan biz kıvrıla kıvrıla dönelim. Gidelim bence. Ha, çöl biyomu da bu taraflarda mı onu merak ediyorum. Daha sonra bir araştırma turu yaparız onu da ya. Şöyle devam edelim bakalım. Neler göreceğiz. Oo, menba buradaymış. Ya bizim oduncularla odun olayını hallederiz ya. Gel buraya. Tamam. Bugün taş, altın, çakmak taşı toplama günü. Ne güzel evimizi kurarız hemen ya. Aslında odunumuz da var. Şunu rahat rahat yapabilirim ben. Neden olmasın? Şimdi bu kısımda çok fazla oynamadığım için mis gibi buradan mekanlarımızı, bunun yerini, şeklini düzeltebiliyoruzdur belki ya şeyden. Eski versiyonu alabiliriz. Yapsana kardeşim. Hı. Artık çantam var. Güzel. Hiçbir şeyimi bırakmayabilirim. O eski görünümü bence bu oyuna hava katan bir görünümdü. Yenisi pek hoş değil ama yenisiyle oynayalım ya. Da sorun olacağını zannetmiyorum. Ye ye, karnı doyur. Allah'tan berry'leri toplamışız. Görüyorsunuz değil mi? Yoksa halimiz haraptı.
Zaten on iki tanesi şeye gidecek ya. Nedir o? Kamp ateşine gidecek. <clears throat> Şunu da kıralım. Yerde attığımız, daha önce attığımız meşaleyi alalım. Gidelim. Hadi gidiyoruz. Gece olmadan da şu tentacle biyomundan çıkalım. Mekanımıza gidelim. Kurulacak mekanımıza. Yerimizi seçelim. Belirleyelim. Mis. Şöyle bir şey olabilir. Buraya yaparsam aşağıya bir tane kayık koyabilirim. O ihtimalim olur. Hayda. Bunun yanında olmaz ki. Burada olmaz. Şurası. Buradan kayık köprüsüyle bir geçiş yapabiliriz. Yukarıda yukarıya da açılabiliriz. Bence portal mis gibi yer. Portalın olduğu yer. Hem daha sonra aramıza katılan arkadaşlar da olursa direkt portalın oradan doğmuş olur diye düşünüyorum. Evet, şaka değil. Katılmak isteyen olursa daha sonra her zaman kapımız açık biliyorsunuz. Biz öyle başkaları gibi değiliz. Neresiydi be? Heh. Tamam, devam. Yolumuz da var ayrıca. Hazır yol da var. İleride gerekirse daha da güzel lüks yollar yaparız. Yaparız biliyorsunuz. Gel. Devam. Ateş böcüklerimiz de var. Evet, bence şurası, şu bölge mis gibi olacaktır. Onda burası. Evet, bence burası süper. Ama şurası köşede kuytuysa o köşeyi bir araştıralım bakalım. Köşe tarafın olma ihtimali. Köstebek var burada. Çok sinir bozucu. Güzel et kaynağı da sinir bozucu olabilir.
Evet, tekrar bakıp ben tamam ya. Kurulacak yer belli burası. Evet. Allah kuruldu. Anda kuruldu. Haritayı çevirmiş miydik, düzlemiş miydik yoksa çapraz mı oynuyorum ben? Bunu hatırlamıyorum. Olur neyse. O da olur. Şimdi yapacak o kadar çok şey. Tamam sakin ya. Elinde kaldı bitti biliyoruz da. Bir dur. Helallenmeyeydin iyiydi. Bunu kalas yapmamız lazım. Bilmem zıbıt zıbıt şeyler yapmamız lazım. Oğlum bu benim çok tersime geldi. Aşırı tersime geldi. Tamam. Tamam tamam. Hı, niye yapamıyoruz? Oğlum ben çok yamuk oynuyorum galiba ama neyse. Niye oraya koyamıyoruz? Abi şimdi geçici olarak şuraya bir koyalım. Şimdi yakmasaydık iyiydi de. Onu da hallettik. Evet. O zaman şöyle yapalım. Kurulumumuzu bir sonraki bölüme bırakalım. Bu da kelebeklerimiz de varmış. Evet, ilgi alakanız, yorumlarınız ne kadar çok beğendiğiniz çok çok önemli. Buraya kadar izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum ayrıca. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sonraki bölüm ne kadar hızlı gelsin istiyorsanız o kadar çok beğeni, o kadar çok izleme diyelim. Kanalımızı büyütmeye devam edelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.